Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok çok lezzetli ve besleyici taze fasülye çorbası tarifi paylaşacağım. Muazzam bir lezzet olacak. Şimdiden kaydetmeyi unutmayın diyerek tarif detaylarıma geçiyorum. Bir küçük kuru soğanı öncelikle yemeklik doğrayarak tarifimize başlayalım. Vereceğim ölçüm listesine göre 3-4 kişilik çorba çıkacaktır. Yemeklik doğramış olduğumuz kuru soğanları tenceremize alalım. Doğradığımız soğanı tencereye aldıktan sonra üzerine bir küçük Türk kahvesi fincanıyla sıvı yağ veya zeytinyağı gezdirelim. Ateşe alarak ara ara karıştıralım ve pembeleşinceye kadar kavuralım. Soğanımız bir yanda pembeleşirken biz de diğer yanda diğer malzemelerini doğrayarak devam edelim. Toplamda şöyle bir tutam, yani 300 gram kadar fasulye ve bir büyük de domatese ihtiyacımız olacak. Domatesin kabuklarını soyduktan sonra minik minik yemeklik doğrayalım. Domatesin ardından fasulyeyi de olabildiğince minik minik olacak şekilde doğrayalım arkadaşlar. Daha sonrasında pembeleşmiş olan soğanlarımızın yanına geçelim. Bu şekilde minik minik doğradığınız taze fasulye ve domatesi isterseniz dondurucuya kaldırarak bu çorbayı kışın da yapabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi kavrulmuş olan soğanlarla devam ediyorum. Yeterince kavrulmuş olan soğanların içerisine bir çorba kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı da pul biber ekleyerek kavuralım. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavrulduktan sonra domatesini ekleyelim. Şöyle hafif suyunu salmaya başlayıncaya kadar domatesi de çevirelim.
Bir miktar pişmeye bırakalım arkadaşlar. Ardından doğramış olduğumuz fasulyelerimizi de tencereye alalım. Şöyle bir karıştıralım ve daha sonrasında suyunu ilave edelim yemeğimizin. Toplamda 1 litre de su kullandım ben. Suyunu ilave edelim ve artık kapağını kapatarak kaynamaya bırakalım. Çorbamız kaynadıktan hemen sonra 2 çorba kaşığı pirinci güzelce yıkayalım ve çorbamızın içerisine alalım. Ardından şöyle bir karıştıralım ve pişmeye bırakalım. Yaklaşık bir 15-20 dakikanın sonrasında tuzunu ilave edelim. Toplamda yarım tatlı kaşığından az fazla olacak şekilde tuz ilave ettim. Tabii ki daha da az kullanabilirsiniz damak zevkinize göre. Şöyle bir kez daha karıştıralım ve tuzla birlikte de 5 dakika kadar pişirelim. Hem çok pratik hem çok lezzetli ve besleyici bir tarif oldu. Özellikle çocuklu evleriniz varsa çocuklara da yedirebileceğiniz güzel bir çorba tarifi oldu. Bu lezzetli tarife isterseniz limon suyu da ilave edebilirsiniz. Limon sıkarak da servis yapabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu bu aşamaya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen kolayca tariflerime erişebilmek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Sizleri bu çok lezzetli çorba tarifimin sunum aşamasıyla baş başa bırakarak videomu sonlandırıyorum. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.